Sudem Home 2023 yılında kuruldu. Daha yeni bir şirket. Ev tekstili üzerine bir Instagram butiği olarak kuruldu. İki ortaklı bir şirket. Ortağımızla beraber kendimiz sipariş alıp hazır aldığımız ürünlerin satışını gerçekleştiriyorduk. Yaklaşık biz 10 metrekare bir dükkanla bu işe başladık. Şu anda geldiğimiz nokta 1200 metrekare kapalı alan ve kendi üretimimizi yapıyoruz. Armoni Performans'la tanışmadan önce operasyon kısmında 2 personel, satış kısmında 2 personeldik. Yani toplam 4 personelimiz vardı. Üretim kısmı tabii ki ayrı. Şu an geldiğimiz noktada da sipariş alan kısımda, yani Instagram, WhatsApp mesajlarımızı yanıtlayan kısımda, müşteri hizmetleri kısmında 5 personelimiz var. Operasyon kısmında da şu an aktifte 4 personelimiz var. Aslında hala daha personel ihtiyacımız var. Kargo adedimiz başladığımızdan itibaren çok ciddi yükseldi. Armoni Performans'ı seçerken oradaki referanslarda baktığım butiklerde belli yani bir potansiyel olduğunu fark ettim. Yani belli bir seviyeye gelmişlerdi paylaşımları, web siteleri, web sitesinin görselleri. Bu bizde yoktu. Şöyle söyleyeyim, bizim bu şekilde bir planımız yoktu. İki makineyle biz bu işe başlarız, tıkırdarız, bu şekilde devam ederiz diyorduk ama yani Armoni Performans sayesinde bizim kontrolümüzde olmadan işlerimiz büyümeye başladı. Armoni Performans'la biz 2025 Şubat ayından itibaren çalışmaya başladık. Bu tarihlerde bizim ciromuz 6 haneli rakamlardı. Ama onlarla çalışmaya başladıktan sonra tabii çalışırken de önce bir hedef koymuştuk biz onlarla. Belli bir ciro hedefi. Bunu zaten biz 2,5-3 aya yakın, ya belki 3 ay bile olmadı. O sürede hedefimize ulaşmış olduk. Kargo sayımız aynı şekilde çok ciddi bir artış oldu. Yani sürekli üstüne katarak büyüyoruz. Şu an geldiğimiz nokta ise şöyle. Bizim ürettiğimiz ürünleri tamamıyla kendimiz satıyoruz. Dışarıya ihtiyaç duymuyoruz. Yani toptan vermeye ihtiyaç duymadan kendi bünyemizde bunu satabiliyoruz. Bu saatten sonra artık ileriki planlamamızda da yeni ürünler takviye yapıp onların satışını gerçekleştirmek.
Biz Armoni Performans'la yaptığımız görüşmelerde nasıl Reels videolar, nasıl hikayeler atmamız gerektiği konusunda da bir çalışmalar yaptık. Burada çektiğimiz videolar sayesinde şunu yaşadığım oldu. Evet, dışarıdan mağazamıza gelen müşteri, "Aa, ben sizi Instagram'da görmüştüm. Evet, ben sizi takip ediyorum." Eskisine nazaran burada belli bir artış oldu ve hani görünürlük ve bilinirlik anlamında da çok büyük bir artış oldu. Armoni Performans'la biz zaten ayda bir defa yüz yüze toplantısı yapıyoruz ve bizim oluşturduğumuz bir grup var, onların oluşturduğu. Bu grupta anında bize destek verdiler. Atıyorum ürünümüzün stoğu azaldı, bu reklamdan çıkalım dediğimizde karşılığını aldık. Bu ürün elimizde fazla, bunun üzerine biraz daha çalışalım dediğimizde oradaki satış konusunda destek oldular. Yani Armoni Performans bizim ekibimizden biri gibi. Ben hiçbir şekilde reklamlarla uğraşmıyorum. Yani şu anda reklam kısmını tamamıyla Armoni Performans'a bıraktım. Aslında Armoni Performans da bizim ekibimizden biri gibi.